Bu mikrofon. Evet.
Hazırsak başlayabiliriz. Buyurun hocam.
Öncelikle herkese iyi akşamlar diliyorum. Tabii ki bizim için özellikle hem puan olarak hem de şu an son haftalara girerken çok önemli bir maçtı. Buraya gelirken de açıkçası rakibimizin güçlü tarafını çok iyi analiz ettik. Oyuncularımıza anlattık, çalıştık. Oyuncularımız da sağ olsun ilk dakikadan itibaren inanılmaz disiplinli bir şekilde bu oyun planına sadık kaldılar. Bugün oyun planımız neydi? Birinci ile ikinci bölge arası kompakt bir şekilde özellikle takım savunmasını çok iyi yapıp kazandığımız toplarla da işte önde Erencan, Efecan, Oğuz gibi çabuk oyuncularımızdan faydalanmayı düşünüyorduk. Oyun planımız da 90 dakika boyunca çok iyi tuttu. Çok önemli bir deplasmanda çok güçlü bir oyun oynayan, özellikle fırsat verdiğin zaman hem çok çabuk geçiş oyunu oynayan hem aynı zamanda da kenar ortalardan çok etkili olan bir takıma karşı buradan 4-0'lık net bir skorla ayrıldığımız için çok mutluyum. Burada başta oyuncularımı tebrik ediyorum. Emeklerine, ayaklarına sağlık. İnanılmaz bir sahada mücadele verdiler 90 dakika boyunca. Çünkü maçın büyük oranında topu Kayserispor'a verdik. Bu oyunda kolay bir oyun değil, çok konsantrasyon ve çok disiplin isteyen bir oyun ama oyuncularım hiçbir zaman oyun içerisinde 2-0, 3-0 hatta 4-0 olduktan sonra bile hiçbir şekilde disiplinden kopmadan aynı ciddiyetle, aynı istek ve arzuyla oynadılar. Onların adına çok çok mutluyum. Teşekkür ediyorum. Buraya Alanya'dan gelen, bizi yalnız bırakmayan taraftarlarımıza da bu galibiyeti armağan etmek istiyorum. Şimdi tabii ki orada açıkçası bugüne kadar hiç konu açılmadığı için, kendimi savunma fırsatım olmadığı için bugün kısa bir değerlendirme yapmak istiyorum. Evet, sağ olsunlar o zamanlar Berna Başkan bizi bu kulübe teknik direktör olarak uygun gördü. Bizim görüşmelerimizdeki bazı sözler açıkçası sonra tutulmadı. Bu tamamen yani bazı medya gruplarına veya taraftar gruplarında sanki ben takımı yetersiz buluyormuşum gibi lanse edildi ama kesinlikle öyle değil. Zaten ben açıkçası daha imza atmadan, resmi imza atmadan önce basına bu şekilde anlaşıldı haberi çıkması bile çok doğru bulmuyorum. Çünkü ondan sonraki süreçte hem Kayserispor camiası hem de açıkçası ben de zor durumda kaldık. Dediğim gibi ben açıkçası o dönem Söylenen sözlere ve verilen vaatları açıkçası sonra görmeyince, imza atmadan önce bu transfer yasağının gelmesi, bu transfer yasağını bana daha önceden gelmesine rağmen benden gizlenmesi açıkçası benim karşı tarafa, özellikle başkana bir güven problemim oldu. Onun için bu teklifi geri çevirdim. Yoksa herhangi bu kadronun yetersizliği veya bu kadroya güvensizlik ve herhangi maddi anlamda bir anlaşmazlık oldu. Bugün de bunu açıklamış oldum. Dediğim gibi Kayserispor'da çok büyük bir camia ve iyi bir takım var. Bu sene de gerçekten tebrik etmek lazım. Çağdaş Hoca ve ekibiyle gerçekten futbolcular burada çok zor şartlarda çok büyük başarılara imza attılar. Bundan sonraki maçlarda da hem Çağdaş Hoca'ya hem de Kayserispor camiasına başarılar diliyorum.
Başka soru var mı?
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.